Merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya ben. Bugün size kronik prostatit nedir, nasıl bir hastalıktır bununla ilgili kısa bir video sunum olacak. Kronik prostatit 50 yaşının altındaki erkeklerde en sık görülen ve en sık tanı konulan hastalık grubudur. Aslında bir hastalıktan ziyade bir şikayetler birliği, semptomlar topluluğudur. Kronik prostatit hastaları bize ne şikayetle kliniğimize başvurur? En çok hastalar kliniğimize ağrı yakınmasıyla başvurur. Göbek altında, testiste, penislerde, makata doğru uzanan, makat çevresine doğru uzanan ağrı yakınması, buna eşlik eden idrarda yanma, sık idrara çıkma, zorlanma şikayetleri ve cinsel problemlerle hastalar kliniğimize başvurur. Hastalarda özellikle ağrı ve cinsel problemler, idrar problemleri hastayı iyice hastanın hayat kalitesini düşürür, yaşam kalitesini düşürür, hayattan bir bezginlik getirir hastaya. Bu adı da üzerinde kronik olduğu için zaman zaman alevlenmelerle, zaman zaman da şikayetlerin azalmasıyla devam eden bir hastalıktır. Aynı romatizma gibi düşünebilirsiniz. Ve ne yazık ki kronik prostatitin tam olarak sebebi bilinmemektedir. Ve o yüzden de net olarak standartize hale gelmiş herhangi bir tedavisi şu an için yoktur. Hem doktorlar için hem de hastalar için sıkıntılı bir hastalıktır. Ama birçok hasta hastalığıyla beraber, kronik prostatitle beraber yaşamaya alışır, ona adapte olur, kabullenir. Çünkü neyin şikayetlerini azaltacağını, neyin arttıracağını şikayetlerini bilmektedir hasta. Kronik prostatitte en sık uygulanan sınıflandırmada 4 kap testi mevcuttur. 4 kap testi nasıl yapılır? 4 kap testi önce hastanın bir idrar mikroskopisi ve idrar kültürü alınır. Ardından hastaya prostat masajı ile makattan prostata sıvazlayarak penisin ucundan gelen akıntıyı oradan idrar mikroskopisi ve idrar kültürü uygulanır. Burada hastanın kronik prostatın hangi sınıfa girdiği tespit edilir. Buna göre tedavi şekillenir. Fakat günümüzde en çok uygulanan tedavi aslında en başında antibiyotikler gelmektedir. Bunu prostat ilaçlarıyla da destekleriz. Bunun yanına da ağrı kesici ekleriz. Ama tabii birçok hasta bu ilk 3 tedaviyi aldığı zaman gene kesinlikle nükste tekrar bize geliyor. Şikayetler önce biraz alıyor, sonra tekrar geliyor. Daha sonra hastaya biz fitoterapi, bitkisel tedaviler ekliyoruz. Kronik prostatitte hastaların en çok fayda gördüğü bitkisel tedaviler cüce palmiye, ısırgan otu, kabak çekirdeği ve likopendir. Ciddi derecede fayda görüyor hastalar bunlardan. Ve tedaviye mutlaka prostat masajını eklemek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kendi klinik tecrübeme göre prostat masajı tedavi olan hastalar daha bir kalıcı, daha nüks oranı daha az bir şekilde tedavi oluyor. Ve kalça tabanı kasları egzersizleri uygulayabiliyoruz hastalarda. Bunu anlatıyoruz. Kegel egzersizleri diyoruz biz bunlara. Kegel egzersizleriyle o bölgenin kanlanması daha da artıyor. Ve yaşam tarzı değişiklikleri öneriyoruz. Yaşam tarzı değişiklikleri çok önemli. Yaşam tarzında hasta Acılı baharatlı yediği zaman, kabız kaldığı zaman, ayaklarını üşüttüğü zaman hasta şikayetlerinin artacağını mutlaka bilir. Ne yiyip ne içtiği zaman şikayetlerin artacağını bilir. Alkol aldığı zaman sıkıntıya gireceğini bilir. O yüzden bu tür hastalar mutlaka yaşam tarzı değişikliklerine de ihtiyaç duyuyor. Tedavi olarak onun dışında son 5-10 senedir gündeme gelen diğer tedavi seçenekleri de eğer ilk tedavi seçenekleri olmazsa şok dalga tedavisi, vitamin mineral desteği ve fonksiyonel tedavi yaklaşımlarıdır. Vitamin mineral desteğinde hastalarda mutlaka B12, çinko, folik asit, D vitamini destekleri mutlaka yapılmalı. Bununla beraber fonksiyonel olarak yaklaşmakta neden fayda var hastalara? Bu hastalarda bununla beraber bağırsak hastalıkları, otoimmün hastalıklar, kronik sistemik hastalıklar da eşlik edebiliyor bu hastalıklara. Ayrıca şok dalga tedavisi yavaş yavaş yaygınlaşmaya başladı ülkemizde de sertleşme bozukluğu içinde kullanılıyor. Kronik prostatit tedavisinde de uygulayanlar var. Sonuçlar şu anda deneme aşamasında, net bir şey söylemek zor. Düşük yoğunluklu ultrason uygulamaları başladı. Bu da çok yeni bir tedavi. Prostat için antibiyotik ve botoks enjeksiyonu. Prostat için antibiyotik tedavisi eski bir tedavi zaten. Çok da fayda görüyor hastalar bu tedaviden. %60-70 oranında başarı oranları mevcut. Botoks enjeksiyonu da son 5-10 senedir gündemde. Bundan da çok memnun hastalar, bundan da çok fayda gören hastalar var. Bunlardan da fayda görmez hastalara psikoterapi ve antidepresanlar da uygulanabilir. Aynı zamanda fosfodiesteraz inhibitörleri dediğimiz küçük mavi haplar da fayda olduğunu söyleyen çalışmalar var. Burada da görüldüğü gibi son sözü söylemek gerekirse hastalarda kronik prostatite net bir tedavimiz yok. Her hastaya göre yaklaşım değiştirilebilir. Hastanın şikayetlerine göre değiştirilebilir yaklaşım. Ama birçok hasta şu tedavilerden çok fayda görüyor. Antibiyotik, alfa bloker, ağrı kesici, fitoterapi ve prostat masajı. Yani hastaların %90-95'ini iyileştiriyor. Onun dışındaki şikayetlerde zaten diğer ek tedaviler uygulanabilir. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.